Merhabalar, bugün zeytinli poğaça yapıyoruz. Malzemelerimizin tamamını karıştıracağız. Bunun için 1 su bardağı yoğurt, yarım paket margarin, 1 su bardağı sıvı yağ, yarım kahve fincanı sirke, 1 çay kaşığı tuz, 1 kase çekirdeğini çıkartıp doğradığım zeytin, un ve kabartma tozunu ekleyip iyice yoğuruyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Eğer ununuz eksik olursa üstüne tamamlama yapabilirsiniz. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Ufak parçalar kopartıp yuvarlıyoruz ve fırın tepsisine yağlı kağıt ya da yağlanmış fırın tepsisine diziyoruz. Hamurlarımı yuvarladım. Üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıttığım 180 derecelik fırında 30 dakika kadar pişiriyorum. Poğaçalarımız pişti. Servise hazırdır. Afiyet olsun.